Herkese merhaba arkadaşlar. BTS kanal 3, 2, 1. Herkese merhabalar arkadaşlar. BTS Army Jikook kanalına hoş geldiniz.
Ben Sude Nur.
Ben de Buse Nur.
Tanıştığımıza memnun oldum. <laughs> Tanıştığımıza memnun olacak. Ondan sonra bizi tanıyorlar. Aa, başlamıyoruz.
İlk defa geliyorsunuz.
Ben aşağı.
Biraz önce çekeyim.
Öyle bir şey dedim. Merhaba. Ya.
Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi kısa, dur başlıklı şeydi yani. Kısa korku filmlerini izleyeceğiz.
Hmm.
Bakalım neler olacak. Bunları da izlemedik arkadaşlar. Bu korku kanalı Cry PT TV. Onun şeyini belki açıklama bırakırız. Korkunç gerçekten. Evet bakalım. İnşallah korkmayız. Bu video bence korkmama challenge olsun. Hadi o zaman videoya geçelim.
Ben korkmam. Ben korkmam da sen korkarsın belki.
Ben her şeyden korkuyorum işte, bu saçma şeylerden korkuyorsun diyor. Hiç fikrim yok.
Öyle.
Bundan önce de izliyordum.
Sonra ben gidiyorum. Ay gitme Sude, gitme gitme diyorsun.
Ya bu beni korkutu böyle. O zaman başlayalım.
Ses nasıl? Büyüteyim mi?
Abi bunları yükleyecek şey yapacağız.
Ekran görüntüsü aşağı kaçıyor şuraya bir. Türkçe alt var mı?
Abi acaba Türkçe altyazı var mı acaba?
Anında konuştum.
Aa yokmuş. Biz çeviririz o zaman. Çünkü bir şey bir şey der.
Saçımı yiyorum bu arada. Kapıyı kapatsak olur mu? Araba sesleri çok kötü ya.
Kapıyı kapatacağım. Buradan izleyeceğim. Çocuk elinde bir şey var. İçinden kağıt çıkardı.
Bakıyorum.
Place inside the box and close the lid.
Ses az değil mi?
Aa, o da bir şey diyor şu an çocuk.
Kutunun içine yerleştir.
Arzu ettiğiniz şeyin bir resmini yaratın. Kutunun içine yerleştirin ve kapağı kapatın. Gerçekleşmesi için 24 saat beklemekmiş. Kalem mi oğlum o? O ne güzel. Balon.
<laughs> Sana bakıyorum zaten böyle. Kalem nerede sonra bak. Sana baktım zaten.
Anlamı ne acaba bunun?
Aha orada ağzımda yara var. Ah sinirim bozuluyor.
Çocuk arkadan birisine çok benziyor.
Birisine benziyor zaten. Harry Potter'daki kötü uşağa benzettim çocuğu.
Aynı şey. <laughs> Aynı şey düşündü.
Ona benziyor gerçekten ama.
Evet, aynı şey düşünmüşüz.
Yandan mı, önden mi, bir yerden benziyor.
<laughs> Hadi film aklıma gelmedi, o yüzden söylemedim. Bak böyle arkada.
Şeker istemiş ve istediği gerçekleşmiş. Ben balon demiştim ama şekermiş. Wow, gerçekleşti. Biz de böyle bir şey.
Felix'e de benziyor. Saçları çok güzel.
Aa bak bir daha yapacak. Ay kötü bir şey istemişsin, canavar varsa.
Elma mı bu? Tavşan. Köpek.
Tavşan.
Domuz. Yok domuz. Her çizdiği şey gerçekleşiyor mu?
Evet. Ama sonra kötü bir şey olacak herhalde.
Tövbe, kötü bir şey çiziyormuş, o gerçek oluyormuş.
Ama bile bile ne yapıyorsa.
Bakalım.
Çok
<laughs>
Birkaç gün önce biz dışarıda iki tane tavşan gördük. Birisi siyah beyaz, birisi de beyazdı. Fotoğraf çekilemedik. <laughs> Ama kafestiler. Kafeste bir şey yapıyorlardı.
<laughs> Anlamışlar belki, bazen anlamışlardır.
Bu gerçekleşir. Ama bunu o çizmedi ki. Çizmişti ya da biri yırtmış atmış olabilir.
Yani bunu başka bir çizdiyse o kişiye gidecek o oyuncak bence.
Oyuncak değil, canavar. Ama hadi şu an hiç korkmuş.
Şey gibi duruyor. Oyuncak, küçük oyuncaklar, peluş oyuncaklar çok benziyor. Daha böyle pamuklu pamuklu.
Allah içine koy. Haydi yapma, canavar gerçekleşecek. Ay gir. No, küfür no. Küfür. Şu an hiçbir şey yok. Abi de bakıyor gidip ya.
Gece gece bir de gidip bak. Gece gece gidip bakmasın.
Ay sırtım sanki bıçak saplanmış gibi sırtım acıyor şu an. Bir an. Demesen öleceğim birazdan.
Yapıp duruyor. Stay on. O ne Türkçesini yazmıyorlar ki?
Dur mu demek? Ay tavşan ölmüş. Oy tipe bak. Tavşan ölmüş, tavşan.
Şu an şuradan bir ses çıktı, ödüm patladı.
Korkma çalıştı bu sefer. Hayır korkma çalıştım. Başlık görüyorsun. Tavşan ölmemiş mi orada? Tavşana benziyor.
Ben bakmadım. Şurada ses bak çıktı, oraya baktım biraz. Kısa süre.
Ay arkasında bir gölgeymiş, korktum ya. Tavşan mı?
Tavşan mı? İşte gerçekçi olmamış biliyor musun tavşan olduğunu?
Ya. Arkasında çıkacak kesin.
Ya ses çıkacak bak, korkma.
Tamam. Kafasını kafasını.
Bu senin, bu senin, tamam. Olur.
Ay kafasından nasıl kan geldi?
Bu seni gördü.
Sen görmedin orada.
Aa, kafasını ellerine baktın mı orada girsin bakmadım.
Ay böyle hayal etmedim. Kafasını ısıracak, kafası öyle kanayacak diye hayal etmezdim. Şak. Ay kötü bitti. Yemin ederim kötü bitti.
Böyle mi bitiyordu?
Evet şimdi ikinci filmimize geçelim.
Ama gerçekten bir şey Snapchat yazıyordu.
Başlatma.
İkinci film. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. En korktuğumuz film diyeceğiz. Ondan sonra biteceğiz. Anladınız mı? Anladınız mı musunuz?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır bak. Mesela 4-5 tane film izleyeceğiz. En korktuğumuz film şu birincisi ya da ikincisi diyeceğiz.
Ha. Ha, anladım anladım.
Anladın mı? Sen herhalde yanlış anlamışsın.
Anladım anladım şimdi. Johnny'ye yatman gerek söz diyor. Kim bu?
Korkacak bir şey yok. Biz alt çizgi koyarız zaten.
Kesin annesi bu.
Aynen eve gelene kadar dışarıda olacağım. Tamam.
Ha, annesi değil. Ebeveyni herhalde ya da şey hizmet. Ay anlamadım. İyi.
Ebeveyn. <laughs> Söyleriz.
Ebeveyn.
Ebeveyn. <clears throat>
Ailesi yok herhalde. Bu kız bakıyor.
Bundan sonra Snapchat kullanmayacağım.
Seni kullanmaz ki.
Ah bu efekt eskiden vardı.
Ah,
Kız birisine çok benzemiyor mu?
evet.
Kesin arkasında bir şey var.
Efekt ona gidecek kesin. Bazı iki efekt onu olmuş.
Belki ruha gidiyormuş. Ruh arkada bir şey oluyormuş. Abi. Nasıl duydun mu?
Duydum. Efekt kesin sağ solunda bir yerde olacak.
Bak burada bir yerde. Bu ruh.
Hı.
Snapchat'e geçende böyle bir efekt var ama. Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır, bağırmazdı ki.
Bak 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 bak. Dedim sana.
İşte arkasında.
Sana dedim ruh var olacak diye.
Evet. Şey sağ solunda olacak dedim ben de.
Bir tane ruh olacak. Görünmeyecek. Onun yüzüne efektleyecek.
Johnny. Evet.
Ne dedim?
Ben dedim zaten sağ solunda dedim ya, ben de aynı şeyi söyledim.
Kız birisine benziyor ya. Ses korkuttu beni bu arada.
Ha. Böyle ha diye bağırdı ya.
Hmm.
Ay bir hızlı bir şekilde gelmesi şey. Ya ben böyle şeylere korkmazdım. Niye korkmaya başladım ben?
Johnny bu şakaysa komik değil.
Komik değil.
Bakıyor.
Şu havaya kalkar mı sence? Sen hala alıp bakıyor musun kızım sen?
Ben de bakardım.
Ay korkudan kalkamazdım ben.
Ya da korkudan kaçardım. Nasıl lan? Ben çığlık atarak giderim oraya. Kız yine korkmuyor.
Ay kalbim bir şey oldu.
Bu arkasında. Saçına bak, saçına bak, saçına.
Ona bak.
Ben yapasım geldi. Kısa saçım. Oh my god.
Çok
Eli gitti. Eli gitti.
şey.
Çok kısa mı video? Heh, şimdi mi yazarsın sen de? Blake.
Ay ya, şu an tüylerim diken diken oldu yemin ederim.
Farklı farklı kanallara giriyorsun. Bu farklı bir kanal. Ha bakayım kameraya. Hep oraya daldığım için sorry.
Evet.
<gasps> Her zaman şu telefon düşme oluyor ya bizde. Woman book. Daha çok korkuyorum.
Ana bu ne? Çok çirkin. Ay pardon.
Kisan meka.
O kafam. Tamam.
Bak ağzımda yara var.
Sesten korktum zaten kadın. Bir ağzındaki ay gece gece neresi biliyor? Saat şu an 1:43. 2 olacak birazdan. Oha kız 24 kilo mu? Yok da olmaz ki.
Nereden görüyorsun?
Ay 20, 26 kiloymuş. Az önce öyle orada şeyde yazıyor.
Aa, güzel bir şey gördün mü?
Gördüm. Bak burada gördüm.
Aynadan görüyor musun ki? Hı. 46. Zayıf yine.
Göbeğini böyle yapmak istiyor. Ben de öyle yapmak istiyorum. Evet bu karnım çok şişik. Bak elbise giydi. Ha balerin kızı yani. Çıkar öyle onu takarsın. Göbeğine taktı çünkü.
Hmm.
Oy ne kadar korkunç bakıyor.
Kafasını gördün mü?
Aa.
Barbie bebek gibi ayakları.
Ay soktu arkası.
Şurasına da iğne gibi.
Hmm. Ay benim kafam acıdı. Aa, göbeğinin şey yapmış.
Şuna bak. Hmm.
Onun ucunu almış.
Şu an evde ses.
Bu sinir.
Korkmuyor be. Ya korkmadığımı kim söyledi? Burnu kanıyor.
Buna bak. Buze.
Mesela sen şunu Anne.
Ay, ay çok kötü. En Ayda farklı mı acaba?
Aynısı bir daha çıktı.
Öyle.
Hayır bakma bakma. Niye bakarsın ki? Bakma. Şu insanlara sinir oluyorum. Hayır, yanına bakma.
Bakma. Ağzıma vurabilir şimdi.
Ne yapıyorsun?
Ay. Sen ne yapıyorsun kızım? Aksine bir tane daha çizik oldu. Bir tane vardı. Ya odadan niye kaçmıyorsun ya?
Oh my god. Aynen öyle.
Korkuyormuşum sonra.
Of. Göbeğini o şey sıktı. Kustu. Ay dur. Bir şey var karşısında. Ay çok çirkin.
Yüzü demek.
Kız o göbek şey kusmayacaktı. Of. Ay ay zayıflıyor. Oy. Tuğla'ya benziyor yemin ederim. <laughs> Nasıl sığmıyor?
Kes kızım. Ay, kesemedin ki. E ne oldu?
Aa, dur.
Zayıflamış. Karna bak.
Öyle şey yaparız.
Gördün mü?
Tamam.
Basbayağı zayıflamış.
Evet ya bayılırsın şimdi bir ya. Seviniyorsun ama ben çok tehlikeli bir şey.
Kanları çok gitti ama.
Hmm.
Bayağı bir gitti.
Bayılacak bence.
Ağlıyor musun?
Ana. Vücudu kırtladı işte. Demedim mi sana bayılacak diye.
Ayağına bak. Barbie bebek gibi ayağı var. Baleci.
Anna knows that nothing's more important to a girl than keeping trim.
Tövbe yarabbim, kız öldü ama.
Stay delicate and don't take up any space.
Hasta olun ve yer kaplamayın.
That's the first step to making your dreams a reality.
Bu hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin ilk adımıdır.
Isn't that right, Anna?
Öyle değil mi Anna?
Nasıl?
Elini kırtlıyor bu senin oraya.
<laughs> Evet, niye şimdi kırtlamıyor?
<laughs> Kırtlıyor da biz de sonra gösteririm sana.
Hadi uyuyor.
Yapma, yapma videoda ya. O kafamı vurdu. Ben senin gibi ağlıyorum hemen.
Oh my god.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bizi seviyoruz. Öptük. Bye bye. İnşallah siz de korkmuşsunuzdur. Biz bence eğlendik. Ama hiç şey olmadık yani. Ama neyse. Bye bye. Sen kapayı. Sen daha çok. Bye.